Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyim. Evet, çakma Poppy Playtime Chapter 5'e hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bakalım nasılmış? Yani kaliteli bir şeye benziyor. Normalde çakmalar kötü olur çünkü. Hemen bir yayına bakayım, başladı mı başlamadı mı? Bir dakika hemen. Evet, yayına baktım. Geldim. Bir ayarlara bakacağım, bir sese falan. İyidir ses herhalde. En son kaldığımız yeri hatırlıyorsunuz. Yeni oyun diyorum. Evet, yani bu resmi bir oyun değil. Tamamen çakma. <laughs> Aynen burada kalmıştık. Oyun yapımcısı da sağ üstte yazıyor zaten. Evet. Evet, bence bayağı güzel yapmışlar yani çakmaya göre. Bakın görüyorsunuz. Bura açılıyormuş. Evet, atladık. <laughs> Arkadaşlar bu da beta versiyonu bu arada. Yani oyunun ilk sürümü. Tamamen çıkınca, yani devamı çıkınca devamında oynayacağız. Evet, burada böyle bir şey var. Seslerin nereden geldiği anlaşılmıyor. Bir artıyor bir azalıyor. Buradan mı gideceğiz? Yok, hayır, buradan gitmeyeceğiz. Burada değil. Buralarda değil. Ama nereden gideceğiz peki? Bir onu bulabilirsek. Bayağı da karışık yapmış. Her yer her yerde yani. Buldum. Aynen öyle.
Ne oluyor lan? Ranman yazıyor. Burada bir şey yok sanırım. Devam ediyoruz. Sorel. Sarı el diyor. Alalım. Takalım. Takmaya gerek yok. Sarı elimiz varmış. Sarı eli bildiğimiz gibi klasik yapmış. Ve evet. Bayağı da iyi yapmış. Ha. Garanti olsun. Garanti olsun. Tamam. Gerçekten bayağı iyi yapmış bu arada. Kim yaptıysa. <laughs> Eline koluna sağlık. Bir dakika, ben burada bug'a mı girdim? Girmedim, sıkıntı yok.